Bugün sizlerle brawl Stars TikTok videoları izleyeceğiz. Ondan sonra da bu videodan sonra da bir tane daha. Sonraki videodan sonra da bir tane daha. Eğer Umut bunu istiyorsa kafasını kaçıracağım. Başlıyoruz. Oo. Bu ne de? Ha, abone olan kişi inşallah Amber. İşte ben bunu kullanabilirim gençler.
Kapıyı aç kapıyı.
Açmam.
Oğlum kapıyı aç lan.
Ha, açayım da döv.
Oğlum şey yapmayacağım, kapıyı aç.
Yağlı kaşık yerler.
Adam gibi konuşacağız, kapıyı aç. Beni, beni dinlemen gerekiyor.
E, tabi tabi konuşacakmış.
<laughs>
Zaten ben seni bulacağım. Senin kaçışın yok benden. Anladın değil mi sen bunu duydun?
Ultisi, ultisini atacak.
Dursun bu dursun. Yallah tazik.
<laughs> Berat Reis. Oo Berat Reis. Ne oluyor sana? Bizim Berat Reis değil mi bu? Berat Reis galiba bu. Oo! Oha! Allah çok güzel.
Diyarbakır'da herhangi bir eve gidin, kapıyı çalın, şifre şu.
Kesin ulti at.
Diyeceksiniz ki ez birçime.
Kesin yine çeli.
Kapıyı açan size diyecek ki, ma birçi oğlu birçine bekliysen içeri gel.
<laughs>
Gel.
Siktir.
Azat Baba nasıl düştük bu TikTok'a?
Oo bu ne?
Ölüme gidelim dedim de mazot mu yok dedik birader.
Berat Reis.
Yan yan virajda koptu.
Oo! Anladım ben olayı. Çok güzel.
Yok emmi sen hiç karışma. Kesiciyle yankılanıyor caddeler sürtmezse sıkıntı.
Ay ananı s*** senin ben. Basat diyoruz lan sana. Sövme anama sövme. Çık lan dışarı, oynamıyorsun. Çık dışarı.
Yok ya.
Bana mı kapatıyorsun lan sen? Yallah.
Geri bas lan. Geri bas lan.
Aga ne oluyor sana aga?
Lan eline. Lan bana bak, bir daha bu çocuğa elini kaldır, senin elini kopartırım ha.
Şaka yapıyorlar abi.
Yapmayacaklar lan. Yapmayacaklar. Bundan sonra kimse bu çocuğa bir tane fiske bile vurmayacak. Elini kaldırmayacak. Kimse bu çocuğa bir iş yaptırtmayacak.
Oo!
Abi benim için önemli değil.
Benim için önemli lan. Benim için önemli.
<laughs>
Neden Brawl Stars oynuyorsun?
Bir map var ve Spike'da bir efsanevi karakter. Bilmiyordunuz değil mi? Öğrendiniz.
Vay canına.
Ne diyor bu?
Erkek erkek sokakta
Onun kendisi mi top oldu, bana mı öyle geliyor?
Benim babam bir...
Olamaz.
Evet öyle. Ve senin cezanı kesecek.
Küçük kız, gerçekten üzgünüm.
İster misin?
Hayır.
İster misin?
Hayır.
En iyisi ama dur. Kaslı hali yap. Çünkü çok fazla kasım var.
<laughs> Vay. Bak şimdi Frank hiç kimseye bir şey yapamıyor. Ama Frank'in kafasını kaçırıyorlar şu an. Oo, gençlere bak sen. Huu! Gebertin gebertin. Aferin size, gebertin hadi gebertin. İyi yapıyorsunuz, gebertin gebertin. <laughs> Maçı kaybedecek kesin. Ah. <laughs> Koşmayın. Colette, Frank, Sandy. Bari sıra yapsaydı.
Çıksana oğlum sahadan. Neden? İki top fazla olur.
<laughs> Kel olan bir şey koydu. Herotex. Herotex derken. Oha! Dört canı var. Adam no hit yaptı lan. Oha, yani hit almadı. No hit yaptı bildiğin. Oha. Burada ne olacak? Hadi! Hadi mavi takım hadi. Hadi. Tezahürat yapıyorum he. Burada ne olacak böyle? Frank golü mü atacak? Gevşek ne yapıyor öyle? Kendi kalene gol ettin. Gerizekalı. Ne olacak? Hadi eyvallah. Hadi gençler. Göster. <laughs> Son saniye atamadı. Ne oluyor? Dynamite'lara ne oluyor öyle? Dynamite'da ne yapıyorsunuz? Brock onları teker teker vuruyor yani. İki tane Dynamite kaldı. Oo.
Yeah, hiç kimse sana ben gibi.
Gel.
Uçtun diyelim göklere değdin, peki ya sonra?
Yıldızlar bizim için yağıyor, düşmekten korkma. Tutarım seni, kanatlarım var günahlarımdan. Korkma atla uçurumdan.
Ben kesin bunu kullanabilirim. Ne yapıyor? Ay kıyamam. Onda dansçı Brock olmadığı için üzülüyor. Şimdi mutlu oldu işte.
Dur kardeşim geçme. Bir saniye geçme. Beni dinler misin? Sadece bir saniye.
At bakalım ultiyi. Oha, bana skin gelmiş. Bana da gelmiş oha. Bana gelmiş. <laughs>
Cara, meu Deus, mano. Eu tô, mano, eu tô muito nervoso, cara.
Amber gelmiş, üzülüyor.
Vamos lá, Amber. Mano, não acredito. Mano.
Adam mı çarpıldı?
Nossa, mano, ganhamos.
Amber. Max. Oo Max. <laughs> Flüt çalması. E, E, D. Sıçtınız. Evet. Video bu kadardı. Bu da şey, bir tane daha video yani. Hadi bakalım başlıyoruz videoyu. Ama aman yanlışlıkla dedim de. Allah kahretsin. Şu anlık sekiz dakikalık video. Görüşürüz. Hoşçakalın. Bay bay.